Rusya'nın işgali altında kalmasıyla alakalı olarak malumat istiyorlar.
Azerbaycan Rus işgaline iki defa maruz kaldı. Birisi Çarlık zamanında. Herhalde onu sormuyor. <coughs> Onun tafsilatı uzun gider. Ama Bolşevikler 1917 Ekim'inde ihtilal yaptıkları zaman Çarları emperyalist olmakla itham ettiler. Rus olmayan milletleri kendi idareleri altına almayı bir emperyalistlik olarak gördüler. Ve Rus olmayan devletlere istiklal verdiler. Ayrılma şansı tanıdılar. Şu komünizmden sonra olduğu gibi. Bolşevikler de geldiği zaman hatta Çarlık arşivini neşrettiler bütün dünyaya. Bu Çarlar böyle emperyalistti. Bütün dünyaya karşı böyle kötü emelleri vardı. Emperyalist emelleri vardı diye yayınladılar. Bunlardan Türkiye'yi taalluk eden kısımlarını eski bir subay Anadolu'nun Taksimi isimli bir eser haline getirdi. Tarayarak Türkiye'ye taalluk eden. Türkiye hakkında ne çirkin ne kötü emeller beslediklerini, Ermenileri onların tahrik ettikleri Çarlık devri vesikalarıyla sabittir. Lakin Çarlık devrini böyle emperyalistle itham eden Bolşevikler bir müddet sonra aynı tenkit ettikleri Çarların yoluna dökülerek tekrar bu istiklal verdikleri ülkeleri birer birer çeşitli suretlerde avlayarak yeniden Sovyet Rusya İmparatorluğu. Sovyet, Cumhur demek. Sovyetler, Cumhuriyetler demek. Budala Kaddafi de 2-3 milyonluk nüfusuyla Cemahiriye dedi. Cumhuriyetler. Bu Sovyetlerin tercümesidir. O komünistti. Ben iktidara geçtiği zaman yazdım o zaman komünist olduğunu. İlk icraatı bayraktan hilali çıkarmak. Cemahiriyeymiş, cumhurlar. Sen bir cumhur olmazsın. Kaç cemahiriye. Neyse. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği diye bunları topladı. Peki Azerbaycan'ı istiklal vermişken nasıl geriye aldı? Bunu da size bir hatıra ile. İhtiyarlar, Mahiriz bana demişti ki, ihtiyarlığın alameti şudur. İhtiyar ağzını açtı mı hatırına bir hatıra gelir. Boyuna hatıra nakleder. Benim de her meseleden yaşadığım bir vaka hatırıma geliyor. 1966 senesinde İsa Yusuf Alptekin Bey'in organizesiyle Milli Türk Talebe Birliği'nde Esir Türkler Günü yapıldı. Ben de gençliğimde biraz Türkçüydüm. Irkçı olmadım hiçbir zaman. Ama milletini sevmek İslam'ın men ettiği bir şey değildir. Kişi kavmini sevmekle lem olunmaz peygamber sözüdür. Bunu ileriye götürmek yanlıştır. Etten, kemikten, kandan faziletleri görmek yanlıştır. Elbette milliyetçi olacaksın. Milliyetçi olmak demek milletten yana olmak demektir. Milletin ramına olacağına Kemalistler gibi, milleti düşman gibi göreceğine tabii milletten yana olacaksın. Milletten yana olmak onun örfüne, adetine, inancına saygılı olmayı gerektirir. Millet Müslüman, devlet laik. Bu milliyetçilikle bağdaşır mı? Milletten yana değilsin, millete terssin. Her neyse, ben de konuşmacılardan biriydim. İsa Yusuf Bey de mütedeyyin insandı, seviyordum kendisini. Benden evvel bir adam çıktı kürsüye. Mehmet Sadık Aran. Bu adam İstiklal zamanında <coughs> yani Bolşevikler Azerbaycan'a istiklal verdikleri zaman Karabağ mebusluğu yapmış. Bir şey anlattı. Birçok cihetten anlattıkları bana dokundu. Biz Rus işgaline uğradık. Muhacir olduk. Trabzon'a geldik. Trabzon'un Polathane diye bir kasabasında, benim kazam Akçaabat, Merkez İlk Mektebi'nde bizi itiş takış doldurdular. Merkez İlk Mektep benim okuduğum mektep, bak şimdi. Orada günlerce belediyenin verdiği bir tas çorbayla geçindik. Lakin o Osmanlı zihniyeti yok mu? Osmanlı zihniyeti. Bizi mahveden zihniyet budur. Birisi geldi dedi ki aramızda bir Sünni vardı. Ben seni bu kızılbaşların arasında komam. Gel seni eve götüreceğim. Onu aldı eve götürdü. İşte bu zihniyet, bu bize kızılbaş diyen zihniyet, Türklük aleminin batmasına bu sebep olmuştur vesaire. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Ben de ondan sonra çıktım ya. Dedim ki bu Karabağ mebusu dedim.
Birçok şeyi, 80'lik bir adam o zaman. Yaşlı bir adam. Ya hatırlayamadı da böyle söyledi nezaketen, zihni bulandı, hafif de tariz, yahut da doğru söylemiyor dedi. Polathane dediği benim doğduğum kaza. Merkez İlk Mektebi de benim ilk mektebe okuduğum mektep. Şimdi oraya Akçaabat deniyor. Akçaabat'ta bir fark, Şii ile Şafii'nin farkını bilmez. Çünkü hiç Alevi yok. Hiç. Yani Şii ne demek, Şafii ne demek halktan adam bilmez. Belki müteallim adam, okumuş yazmış adamlar bilebilir. Binaenaleyh bu Kızılbaşların içinde seni komam. Azerbaycan'dan gelen adam Azerbaycan Caferi'ydi de Kızılbaş diye telakki etsin, hiç olacak bir şey değil. Kaldı ki Osmanlı zihniyeti diyor. Osmanlı zihniyeti dediği zihniyet İran güdümlü Alevi insanlarıyla uğraşmadır. Uğraşmayaydı da biz de şimdi Hazreti Ali'ye haşa Allah diyenlerden mi olaydı? Buna attım satırı, attım satırı. Bu zaten de ufak tefek adamdı. Olduğu yerde sindi, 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 sindi. İnince dedi ki, beyefendi siz bana çok hücum ettiniz ama haksızsınız dedi. Sizinle daha sakin bir şekilde konuşmak isterim. Bu benim kartım dedi. Ha, bu kartı ben aldım. Bir kitap gönderdim kendisine. Kitap Azerbaycan İnkılabı adını taşıyor. 26 senesinde Türkiye'de basılmış bir kitap. Mehmet Şeref adında bir yazarı var bu kitabın. Ha tabii orada Mustafa Kemal de methetti. İşte bu zihniyetten bizi kurtaran Yüce Atatürk, Türklüğü şanlandırdı, Osmanlı ülkesinden Türkiye adıyla bir devlet çıkardı falan. Bunları unuttum. Bilhassa bu Kemalist tavrı iyice sinirlendirdi beni. Dış Türklerin hepsinde bu vardır. Uzaktan bakıyorlar. Uzaktan. Burada bir istitrat yapayım bir daha. Mehmet Sadık Aran'ı unutmayın. 1969 senesinde Lancaster Üniversitesi'nde, Orta İngiltere'de bir konferans verdim. O gündeki, o gün ilk insan aya ayak bastı.
Konferansa ara verdik de gittik televizyondan ilk insanın ayağa ayak basmasını seyrettik. O gün. Bunlara Filistin hezimetini anlattım. Geçen derste soruldu da burada anlatamadığımı orada bütün çıplaklığıyla anlattım. Konferanstan sonra bir Hintli Müslüman geldi yanıma. <laughs> Dedi ki, biz dedi Türkiye gibi bir Müslüman devleti kurtaran bir kahraman diye ona selam durduk. Evlerimize resmini astık. Şimdi dinlediğim başka bir adam çıktı karşıma. Demek ki bizim bilgimiz yalanmış, yanlışmış. Bu yanlışı, bu yalanı nasıl bastıracağız dedi. Buna dair de bir şey söylesin bize bu hatip. Ben dedim ki biz onu henüz kendi memleketimizde yapamadık ki kolumuzu Hindistan'a kadar uzatalım. Ama elhamdülillah memleketimizde başlangıcı oldu. Yani Mustafa Kemal'i ilahlıktan adamlığa doğru indiriyoruz yavaş yavaş. Ayağı yere bassın. Ondan sonra göreceğiz nasıl bir adammış, nasıl bir... Şimdi adam değil, ilah. Yarattı Türkiye'yi yoktan. Evet. Eline sağlık. Neyse, bu kitapta şu cümleleri çizdim. Mustafa Kemal'i methetti ya. Ha, evvela gerçeği söyleyeyim. Azerbaycan istiklali elde ettikten sonra Mustafa Kemal Paşa bir Yeşil Ordu davası attı ortaya. Yeşil Ordu davası, doğrusunu isterseniz burada da söylenmesi kanunen mahsurlu olan işler var. İngilizlerle Ruslar arasında tahterevalli oynuyordu. Ruslara ağırlık verdiği bir zamanda Ruslardan bir ordu gelecek de bizi kurtaracak. Bize Yunan'a karşı yardım edecek. Buna inananlar oldu. Ankara'da Komünist Partisi kuruldu. İki tane de Naşir-i Efkarı gazete çıkmaya başladı. Ali Veli, Orak Çekiç. Sonra Mustafa Kemal bu siyaseti tersine çevirdi. Bu partiyi de kapattı. Bunları da kapattı. Çünkü İngilizler başka bir tazyik vasıtası kullandılar. Buraları hissedin, böyle bırakın.
Azerbaycan'da Enver Paşa'nın amcası Halil Paşa bulunuyordu. Harbi Umumi nihayetinde İttihatçılar mecnunane bir hareketi var. İran'ı işgal edecekler, Turan'a gidecekler. Kendi ana vatanını tehlikeye sokan adam burayı kurtarmaktan vazgeçiyor. Turan kuracak. Türklüğe sarılma İttihatçılarla başladı. Bu davadan dolayı bir kısım Osmanlı subayları İran'da ve Azerbaycan'daydı. Bunlardan biri de Halil Paşa'dır. Mustafa Kemal Paşa orada kal demiş ona. Gelme. Bunun delilini sonra söyleyeceğim. Bu Yeşil Ordu gelecek gidecek hikayesi sırasında henüz plağı ters çevirmeden, demin söylediğim safhaya iş intikal etmeden Ruslar 10. 11. ordularını Azerbaycan'ın kapısına dayadılar. Halil Paşa'ya Mustafa Kemal Paşa talimat verdi. Kendi sözünden okuyacağım şimdi burada. Yoksa ben ne sorulacağını bilsem buraya çuvalla, vesikayla, kitapla gelirim. Ama bunu iftira ediyorsun derler diye. Halil Paşa Azerbaycanlıları kandırdı. Bu orduların sizinle bir alakası yok. Buradan geçip Türkiye'ye gidecekler. Bize yardıma geliyorlar. Azerbaycanlarda Kümel diye bir dergi var benim elimde. Yaralı bir ceylan. Kümel yardım demek Azerice. Türkiye'ye yardım topluyorlar. Bir de dergi çıkarmışlar. Yunan Harbi dolayısıyla. Kümel, Türkiye yaralı bir ceylan kapağında. Böyle Türkiye'ye karşı muhabbetliler, Türkiye bir Yunan'la boğuşur vaziyetteyken Türkiye'ye yardıma gidecek bu ordu deyince buyursun geçsin dediler. Rusların 10. 11. kolorduları girdiler. Azerbaycan'a ne Türkiye'ye geldiler ne bir şey. Azerbaycan'ı işgal ettiler. 3 gün 3 gece mal ve can telef ettiler. Tafsilatını 70 senesinde yazdığım bu kitapta yazdım. Şimdi bunu Halil Paşa bu ihaneti yaptı. Halil Paşa bir gün trende yer bulamamış. Milletvekili değil. Rıza'nın mebuslara mahsus kompartıman vardı trende. Mebus kompartımanda kim var? Rıza Nur. Benim arkadaşımdır demiş. Gelmiş rica etmiş. Ben senin kompartımanda gidebilir miyim?
Şimdi kaynağını söylüyorum size. O da hay hay buyur demiş. 1921'de Moskova Muhadesini imzalamaya giderken Rıza Nur, Yusuf Kemal Tengirşenk'le birlikte Azerbaycan'dan geçtiler. Azeriler, bizim ordumuz vardı, kendimizi müdafaa edecektik. Lakin Halil Paşa bizi kandırdı. Bu orduların sizinle bir alıp veremediği yok. Bunlar Türkiye'ye yardıma gidecek. Müsaade edin arazinizden geçsin dedi. Biz de ona inandık. Yeniden esir olduk. Yeniden Rus esiri olduk. Mal, can telefine sebep oldu. O haindir falan. Bunları anlatıyor Moskova'ya giderken hatıratında. Hazır diyor. Halil Paşa yanıma gelmişken dedim ki yahu sen ne halt ettin? Azerileri böyle böyle kandırmışsın. Adamlar sana küfrediyorlar. Dedi ki haksızlık ediyorlar. Ben o işi kendiliğimden yapmadım ki. Ben de bilmiyordum. Ben de öyle zannediyordum. Bunu bana Mustafa Kemal Paşa emretti. Rıza Nur diyor ki inanmam dedim. Dedi ki bak Ankara'ya gidiyoruz. Bana çektiği telgrafları sana gösterebilirim. İstersen inince gel benimle, evde sana telgrafları göstereyim. Şimdi bu Rıza Nur'un şehadeti. Şimdi başka bir şehadet Mustafa Kemal'in kendisi. Mecliste konuşmuş, mecliste. Bakın şimdi size kendi sözleriyle. Türkçülük dava eden, ırkçılık vasfında Türkçülük dava eden bir Türk devletini nasıl Ruslara peşkeş çekmiş. Bu kitap 70'te yazıldı. Ben buna bir harf ilave etmedim. O zaman 2012'nin sözü değil bu. 1970'in sözü. Evet. Bu bir yardım efsanesi bahsidir. Yardım efsanesi diye hani Ruslar bize milli mücadelede yardım etti diyorlar ya. O da bir rezil hadisedir. Onu da kısaca anlatırım size şimdi. Bu vesileyle bunu yazdım. Evet. Çok hazindir ki Türkiye'nin de Rus ordularının istila emeliyle değil, Türkiye'ye yardım maksadıyla oradan geçmek istedikleri hususunda Azerbaycanlılara teminat vermiş olduğu anlaşılmaktadır. Nitekim daha sonra 18 Ağustos 1336 yani 1920 tarihli Yeni Gün Gazetesi'nde yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi sıfatıyla Mustafa Kemal Paşa'nın bu meseleye dair mecliste vaki beyanatı bu gerçeği doğrulamaktadır. Mustafa Kemal Paşa beyanatında Anadolu'ya Bolşeviklerin gelip kurtarmaları için Rusların 10. ve 11. ordularını bu işe tahsis etmiş olduklarından bahsettikten sonra bu ordular, bu şimdi Mustafa Kemal'in sözü, bizim delaletimiz, delil olmamız, tesirimiz ve hizmetimiz sayesinde suhuletle Şimali Kafkasya'yı geçtiler. Azerbaycan'a dahil oldular. Ve Azerbaycanlılar da gelen orduları kemal-i sükunetle kabul ettiler demektedir. Ben bunu Mehmet Şerif'in kitabından aldım. Mehmet Şerif'in kitabını da böyle çizdim buralarını. Mehmet Sadık Aran'a gönderdim. Senin methettiğin gazin, senin memleketini Ruslara peşkeş çekmiş dedim. Demek istedim. Ve 15 gün sonra boğuk bir sesle, bu 80'lik bir adamdı. Alo! Buyurun dedim. Ben Mehmet Sadık Aran. Buyurun dedim. Dedi ki, ben dedi 15 gündür hastanedeyim dedi. Eve yeni geldim. Seninle muhakkak görüşmek isterim. Senin gönderdiğin kitabı alarak dedi, bir büyük gerçeği öğrendim. Ben hayatım boyunca Azerbaycan için mücadele etmiş bir insan olarak bu kadar muazzam bir gerçeği 80 yaşından sonra mı öğrenmeliydim? Kendime kızıyorum. Lütfen ziyaretime gelir misin dedi. Kalktım gittim. Kalktım gittim. Cihangir'de bir ev. Dedi ki kapıdan çıkıyordum. Postacı senin kitabını verdi elime. Kitap meraklısı olduğum için açtım. Bu adamın hani çek elini elinden ben sevgilin değilim diye bir türkü var ya, bu bunundur. Şeyh Sanan müstearını kullanarak şiirleri var. İran Türk Türkleri diye kitabı var. Azerbaycan'ın sukutundan sonra Finlandiya'ya gitmiş. Finlandiya'da Turan diye gazete çıkarmış. Bunların hepsi benim arşivimde var. Bana verdi bunları. Türkçü bir adam, vatansever bir adam. Dedi ki kapıdan çıkıyordum, postacı elime paketi verdi, açtım. Çizdiği yerler dikkatimi celbetti. Bir okudum ki meğersem Rusların Türkiye'ye yardım edecek, bırakın geçsin diye Halil Paşa'nın bize yaptığı telkinin kaynağı benim göklere çıkardığım adammış dedi. Kafama vura vura sokakta düştüm dedi. Hastanede gözümü açtım. 15 gün yattım dedi. Bugün eve geldim, seni aradım. Allah senden razı olsun ki ölmeden evvel bu gerçeği öğrendim dedi. Mehmet Şerif'in kitabında daha acı başka gerçekler de var. Ama onun bilmesi lazım gelen şu ki, Yeşil Ordu gelecek, bize Anadolu'da Yunan'a karşı yardım edecek safsatasıyla Azeriler kandırıldı ve ikinci defa Azerbaycan'ın Bolşevik işgaline maruz kalması bizim, bak ne diyor, suhuletimiz, teşvikimiz, tesirimizle, suhuletle girdiler. Yani bizim verdiğimiz teminat üzerine onlar da itiraz etmediler. Bunu yapana ne denir? Dinleyenlere bırakıyorum.